Senin hayatın kararı değilse benim kalbimle kevgir değil, tamam mı? Beni aradığında pişman etmeyeymişim. Allah Allah! Ben mi ettim senin hayatın içine? Adamın ettiği lafa bak.
Ne oluyor be?
Sus! Lafımı bölme. Seni fazla şımartmışlar. Bu ne be? Sen istediğini istediğin gibi konuşacaksın. Ben de susup sineye çekeceğim. Sonra sen karşımda acı çekeceksin. Ben de öyle izleyeceğim, değil mi? Vay efendim paylaşmayı sevmezmiş. İnsanlarla arasını sınır çizermiş. Ben senin o hudut çizgilerini çıtır çıtır yerim Murat Sarsılmaz.
Bir sakin olalım mı önce?
Olamam, olamam. Şu halime bak. Yattım yatağa diktim gözlerimi tavana. Bir oraya dön, bir buraya dön. Dedim ki yok olmuyor. Sen kalk git. Ne söyleyeceksen söyle, rahatla. Öyle fırlamışım evden geldim buraya kendimi vurdum.
Bunu görebiliyorum, evet.
Bütün mahremimi gözler önüne sermiş. Senin suçun. Gülme.